MasterChef'te bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kimler oldu. Konsey neden bu kadar karıştı? Çıkan kavga neredeyse yumruklaşmaya kadar gidiyordu. Peki ama şimdi ne olacak? Bakın bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını maalesef ki kırmızı takım kaybetti. Ve hemen akabinde potaya Meryem ve Eylül girdi. Aslında burada tehlikenin çanları çalmaya başlamıştı. Sezer'in Eylül'ü potaya sokmasındaki sebep aslında onun iyiliğini düşünmesi ya da potaya girip kendine gelmesi için değildi. Kesinlikle yakın arkadaşı olan Mert'i korumaktı. Çünkü eğer ki zaten günün en kolay yemeğini alıp bir de çok büyük hatalar yapan Meryem'i potaya gönderseydi geriye bir isim kalıyordu. O da Mert. Yani Mert'in potaya girmesini Sezer böylelikle geciktirmiş oldu. Ve bu duruma öncelikle Danilo Şef olmak üzere takımdaki diğer kişiler de biraz tepki gösterdi. Fakat olayın üzeri kapanmıştı. Lakin ikinci dokunulmazlık kaybedildiği zaman tekrardan Mert'in korunmaya çalışılması takımdaki bazı isimleri rahatsız etti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence MasterChef'te insanlar yakın arkadaşlarını korumalı mı? Yoksa tamamen bir yemek bir yemektir, hak hukuk adalet diyerek mi eleme yapılmalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci dokunulmazlığını da kırmızı takım kaybedecek. Bir önceki videoda bunun sebebini çok detaylı bir şekilde açıkladım. Merak edenler bakabilir. Kırmızı takım kaybettiği zaman potaya girecek iki isim zaten çok net. İlki dün elenmeden zaten ucu ucuna kurtulan Mert, İkincisi ise yine elenmeden ucu ucuna kurtulan Çağlar olacak. Yani bu haftanın 3. ve 4. elenme adayı Mert de Çağlar olacak. Arkadaşım sence hak ettiler mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.